Bu videoda kışın balıkçı kayağı ile balık tutmak isteyenler için bir elbise tanıtımımız var. Birkaç gün önce arkadaşım Serhat benimle bir link paylaştı. Link İsmarin'in linkiydi. Her ne kadar dalış elbiselerinin arasına koymuş olsalar da bir yelkenci tulumu vardı. Tuluma şöyle bir baktım. Aslında kışın balıkçı kayağıyla balık tutmak isteyenler için çok uygun bir ürün olduğunu gördüm. Ürünü İsmarin'in Kalamış şubesinde buldum. Ve üründen bir tane satın aldım. Şimdi ürünü tam olarak nasıl koyacağımızı, ekrana yerleştireceğimizi bilemediğimiz için biraz ara verdik ama ürün bu. Ürün aslında yelkenciler için düşünülmüş. Belden aşağısı neopren. Bacaklarında da jarseli neopren var. Su geçirmesini bir miktar azaltacaktır. Üzerinde de nefes alan kumaştan bir parça var. Yine boynunuzda neopren, kolları da yine aynı şekilde. Bu elbisenin <laughs> diğerlerinden farkı arkasında bir fermuar olması. Siz elbiseyi giymeden önce bu fermuarı açıyorsunuz ve elbisenin içine buradan giriyorsunuz. Bu arada elbise Body Glove'un, ki kendisi Amerikan markasıdır. Çok da iyi bir markadır. Bu videoyu çekmemdeki amaç da şu. İsmarin'de bu elbisenin fiyatı şu an 1066 TL ki normalde bu elbise 200-250 dolar civarında olması gereken bir elbise. Anladığım kadarıyla bir süredir stoklarında bulunuyordu ve bu stoktan kurtulmaya çalışıyorlardı. Onun için biraz indirim yapmışlar. Peki bu elbise deniz kayakçılarına uygun mu? Bence deniz kayakçıları için çok uygun değil ama eğer deniz kayağıyla balık tutuyorsanız balıkçı kayağı için çok uygun. Alabora olduğunuzda minimum derecede ıslanacaksınızdır. Mutlaka içinizi ıslandığında da sizi sıcak tutacak bir şeyler giyinmeniz gerekir. Balık tutarken daha verimli olacağını düşünüyorum. Arkamdaki gibi deniz kayağı kullananlar için çok da uygun değil. Ama balık tutuyorsanız bu fiyattan kesinlikle bu elbiseyi almalısınız.
Şimdi ben bu ürünü Kalamış şubesine giderek satın aldım. İnternet üzerinden satın almadım. Sağ olsun oranın müdürü ve diğer arkadaşlar çok yardımcı oldular. Hatta onlar da yine İsmail'in bir şişme kayağını kullanıyorlarmış. Yani konuya aşinalar. Dolayısıyla internet üzerinden gördüğünüz indirimden bir miktar daha fazla yaptılar. Eğer fırsatınız olur da Kalamış şubesine giderseniz Kanoist Erol'un gönderdiğini söyleyin. Umarım onlar da size biraz daha indirim yapacaklardır. Siz de araç üzerinde taşınabilir hafif tekneler, özellikle de deniz kayağıyla ilgileniyor, günlük veya kamplı turlar yapmaktan hoşlanıyorsanız Kanoist YouTube kanalına abone olmayı, ilgileneceğini düşündüğünüz dostlarınızla bu videoyu paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.